Merhaba arkadaşlar. 9. sınıf EBA kazanım kavrama testleri çözümlerimiz devam ediyor. Ve 8. testte üslü ifadeler ve denklemler konusuna geldik. Hazırsanız hep birlikte ilk sorumuzu görelim. Eksi 3'ün kübü artı eksi 7'nin 0. kuvveti eksi 4'ün karesi artı eksi 5'in karesi işleminin sonucu kaçtır? Negatif sayıların üssünü alırken üslerin tek mi çift mi olduğuna dikkat ediyoruz. 3 tek olduğu için eksi olarak sonucumuz çıkar. 3'ün kübü 27, yani sonuç eksi 27 gelir. Artı herhangi bir sayının 0 hariç 0. kuvveti her zaman 1'dir. Eksi 4'ün karesi 16 artı eksi 5'in karesi derken üssümüz çift olduğu için eksi artıya dönüşür. Eksi 5'in karesi bu durumda artı 25 olarak yazılacaktır. Dolayısıyla buradan sonucumuz eksi 17 gelir. Yani cevap B'dir. İkinci sorumuz 4 üzeri eksi 7 çarpı 16 çarpı 32 üzeri 3 bölü 2 üzeri 6 çarpı 8'in kübü çarpı 64 üzeri eksi 2 işleminin sonucu kaçtır? Görüyoruz ki sayılarımızın hepsi 2'nin kuvveti olarak yazılabiliyor. O zaman biraz düzenleme yaparsak 4 yerine 2'nin karesi gelsin. Üzeri eksi 7 çarpı 16 yerine 2 üzeri 4 yazalım. Çarpı 32 yerine 2 üzeri 5 yazalım. Bir de kübü var. Bölü diyoruz ve işlemimizi bu şekilde düzenliyoruz. 2 üzeri 6, 8 yerine 2'nin kübünü yazdık. Bir de üstünde 3 vardı. 64 yerine 2 üzeri 6 yazıyorum. Üzerinde eksi 2 var. Bunu da unutmuyorum. Şimdi üssün üssü geldiği durumlarda üsleri çarptığımız için 2 üzeri eksi 14, 2 üzeri 4, 2 üzeri 5 çarpı 3'ten 15 gelir. Bölü. Payda da ise 2 üzeri 6, 2 üzeri 3 çarpı 3'ten 9, 2 üzeri 6 çarpı eksi 2'den eksi 12 gelecektir. Çarpım durumunda tavanlar eşitse üsler toplanır. Dolayısıyla yukarısı 2 üzeri 5 gelir. Aşağısı ise 2 üzeri 3 şeklinde yazılır. Ve 3 tanesiyle yukarıdaki sadeleştirilirse, daha doğrusu üsttekinin üstünden alttakinin üstü çıkarılırsa sonuç 2'nin karesinden 4 kalacaktır. Yani cevap E şıkkıdır. Yine bir işlem verilmiş. İşlemde negatif sayılarda parantezin dışındaki üsse bakmayı unutmuyoruz. Çiftse pozitife dönüştürüyoruz, tekse eksi olarak bırakıyoruz. O zaman düzenleme yaptığımızda a üzeri eksi 6 çarpı eksinin parantezin dışındaki kuvvet çift olduğu için artı a üzeri 4 olur. Burada eksinin parantezin dışındaki kuvvet tek olduğu için eksi kalır. Eksiyi en başa atıyorum. A üzeri 5 olarak ifade ediyorum. Bölü eksinin parantezin dışında eksi 3 var. Tek sayı, o yüzden eksi kalacak. A üzeri eksi 3. Burada eksinin üstünde parantez dışındaki üstünde eksi 2 var. Çift sayı, o zaman artıya dönüşecek. A üzeri eksi 2 olarak yazılacak. Şimdi Eksiler bakın sadeleştirdiğimizde gitti. Tabanlar eşit olduğu için çarpmada üstler toplanır. Yukarıdan a üzeri 3, aşağıdan ise a üzeri eksi 5 gelir. Üsttekinin üstünden alttakinin üstünü çıkarırsak 3 eksi eksi 5 diyoruz bakın. Buradan sonucu a üzeri 8 olarak buluyoruz. Cevabı D şıkkı işaretliyoruz. Dördüncü soruda yine üslü ifadelerle yapılan bir işlem verilmiş ve bu işlemin sonucu sorulmuş. Hemen düzenleyerek başlayalım. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 4 olarak ayırıyorum. Artı 2 üzeri x çarpı 2'nin kübü artı 2 üzeri x çarpı 2'nin karesi. Bölü diyoruz. Şimdi paydada da aynı işlemi yapıyoruz. 2 üzeri x, 2 üzeri eksi 2, 2 üzeri x, 2 üzeri eksi 3 ve 2 üzeri x, 2 üzeri eksi 4 olarak ayırıyoruz. Yukarıda dikkat edin, 2 üzeri x'ler bakın şöyle gösterelim. Hepsinde ortak. 2 üzeri x parantezini alıyorum. 2 üzeri 4 artı 2'nin kübü artı 2'nin karesi geldi. Bölü diyorum. Paydada da bakın 2 üzeri x'ler ortak. Yine 2 üzeri x parantezini alıyorum. 2 üzeri eksi 2 artı 2 üzeri eksi 3 artı 2 üzeri eksi 4 elde ediyorum. 2 üzeri x'lerin gittiğini gördük. Bu şekilde yazdıktan sonra şimdi yukarısı en küçük üsse sahip olan 2 üzeri 2 parantezine alındığında 2 üzeri 2 artı 2 artı 1 şeklinde bir ifade gelir. Aşağıda da üssü en küçük olan 2 üzeri eksi 4 parantezine aldığımızda yine 2 üzeri 2 artı 2 artı 1 gelecektir ve parantezler birbiriyle sadeleşir. Yukarıdakinin üstünden aşağıdakinin üstünü çıkardığımızda 2 üzeri 2 eksi eksi 4'ten 2 üzeri 6, yani sonucumuz 64 gelir. Cevap C'dir. 15 üzeri x artı 15 üzeri x artı 15 üzeri x bölü 3 üzeri x artı 3 üzeri x artı 3 üzeri x artı 3 üzeri x artı 3 üzeri x eşittir 375 olduğuna göre x kaçtır? Yukarıda 3 tane 15 üzeri x'in toplandığını görüyoruz. Bunu kısaca 3 çarpı 15 üzeri x olarak yazabiliriz. Bölü paydada da 5 tane 3 üzeri x'in toplandığını görüyoruz. O zaman bunu da 5 çarpı 3 üzeri x olarak yazıp 375'e eşitleyebiliriz. Yukarıdaki 15 üzeri x'i çarpanlarına ayıracak olursak 3 çarpı 5 üzeri x çarpı 3 üzeri x gelir. Bölü 5 çarpı 3 üzeri x eşittir 375 olur. 3 üzeri x'ler sadeleşti. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde tam bölünüyor. 125 geldi buradan ve 5 üzeri x bölü 5 eşittir 125 ise içler dışlar çarpımı yaptığımızda 5 üzeri x'i 625 buluruz. 625 ise 5'in 4. kuvveti olduğundan dolayı x'in değeri 4 diyebiliriz. Cevabı D şıkkı olarak işaretleriz.
Altıncı sorumuz 12 üzeri x eksi 2 eşittir 6 üzeri x artı 1 olduğuna göre 2 üzeri x eksi 4 değeri kaçtır? Verilen eşitlikte önce şöyle bir düzenleme yapalım. Bakın üstleri ayıralım. 12 üzeri x, 12 üzeri eksi 2 olarak açalım. Eşittir diyoruz. Karşı taraf ise 6 üzeri x çarpı 6 üzeri 1 olarak yazılabilir. 12 üzeri x'i şimdi çarpanlarını ayırdığımızda 6 üzeri x çarpı 2 üzeri x gelir. Çarpı 12'nin eksi 2. kuvveti vardı. Diğer taraf ise 6 üzeri x çarpı 6 üzeri 1'den 6. Her iki tarafta 6 üzeri x'leri sadeleştirebiliriz. Çünkü 6 üzeri x hiçbir zaman 0 olmayacaktır. Buradan geriye 2 üzeri x, 12 üzeri eksi 2'yi de 1 bölü 12'nin karesi olarak yazalım. Eşittir 6 gelmiş olsun. Bu durumda içler dışlar çarpımı yaptığımızda 2 üzeri x'in 6 çarpı 12 üzeri 2 olduğunu söyleyebiliriz. Bize ne sorulmuştu? 2 üzeri x eksi 4. Bu da 2 üzeri x çarpı 2 üzeri eksi 4 olarak yazılabilir. 2 üzeri x yerine 6 çarpı 12'nin karesi gelsin. Bölü deyip 2 üzeri eksi 4'ü de paydaya 2 üzeri 4 olarak atalım. Şimdi çarpanlarını ayırırsak 6 çarpı 12'yi çarpanlarını ayırdığımızda 2'nin karesi çarpı 3 geliyor. Tabii bir de parantez karesi var. Dolayısıyla yukarısı 2 üzeri 4 3'ün karesi olur. Paydada da bir 2 üzeri 4 vardı. 2 üzeri 4'ler sadeleşti. Geriye 6 çarpı 9'dan 54 kaldı. Cevap C şıkkı. 7. soruda 54 bölü 2 üzeri x artı 4 eşittir 1 bölü 9 üzeri x eksi 2 olduğuna göre x kaçtır şeklinde bir soru gelmiş. Önce 54 ve 2'yi sadeleştirerek başlıyorum. 2'ye bölündü 27, 2'ye bölündü 1. O zaman eşitliğimiz şu hale geldi bakın. 27 üzeri x artı 4 eşittir 1 bölü 9 üzeri x eksi 2. Şimdi 27 ve 1 bölü 9 sayılarını 3'ün kuvvetleri olarak ifade edelim. 27 3'ün kübüdür. Üzeri x artı 4 eşittir. 1 bölü 9 yerine de 3 üzeri eksi 2 yazabiliriz. Üzerinde bir de x eksi 2 vardı. Üssün üssünden üsleri çarptığımızda 3 üzeri 3x artı 12 eşittir 3 üzeri eksi 2x artı 4 geldi. Tabanlar eşit bakın, üsler de eşit olmalı. 3x artı 12 eşittir eksi 2x artı 4'ten x'ler bir tarafa sayılar bir tarafa dediğimizde x değerini eksi 8 bölü 5 buluruz. Cevap B şıkkıdır diyebiliriz. 2x eksi 3'ün x kare eksi 9. kuvveti eşittir 1 denkleminin gerçek sayılar kümesindeki çözüm kümesi kaç elemanlıdır? Bir üslü ifade 1'e eşitse o zaman bunun çözümünü 3 aşamada yapabiliriz. Birinci aşamamız şöyledir. Eğer taban 1 ise 1'in bütün kuvvetleri 1 olacaktır. Dolayısıyla tabanı yani 2x eksi 3'ü 1'e eşitleriz.
2x eşittir 4'ten x'in bir değerini 2 olarak bulmuş oluruz. İkinci aşama ise taban eksi 1 üssü çift olabilir. O zaman 2x eksi 3'ü bir de eksi 1'e eşitliyoruz. 2x buradan 2, x eşittir 1 geldi. X yerine 1 yazdığımızda üssü çift oluyor mu bunu kontrol etmek durumundayız. Çünkü eksi 1'in çift kuvveti 1'i verecektir. Dolayısıyla x yerine 1 yazdığımızda bakın 1 eksi 9'dan eksi 8 geldi. Yani üssü çift oldu. Tamam, o zaman 1'i kabul edebiliriz. Eğer çift çıkmazsa 1'i almayacağız. Üçüncü olarak ise şuna dikkat etmemiz lazım. Bir sayının a gibi bir sayının sıfırıncı kuvveti de 1'e eşit olabilir. Ancak burada a 0 olmayacak. Dolayısıyla üssünü bu sefer 0'a eşitliyoruz. X kare eksi 9'u 0'a eşitlediğimizde x kare eşittir 9, x değerini artı ve eksi 3 olarak buluyoruz. Artı 3 ya da eksi 3. Tabanı 0 yapmadığı için her ikisi de çözüm kümesine alınacaktır. Dolayısıyla çözüm kümesini oluşturduğumuzda eksi 3, 1, 2, 3 şeklinde yazılır. Çözüm kümesi 4 elemanlı, cevap B şıkkıdır. Y sıfırdan farklı bir tam sayıdır. X artı 2'nin 2. kuvveti eşittir 100 üzeri y olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? X artı 2 üzeri 2y burada kalsın. 100 yerine 10'un karesi yazalım. Bir de üstünde y vardı. O zaman 10 üzeri 2y gelmiş oldu. Üstler çift ve birbirine eşit geldi. O zaman tabanlar ya birbirine eşittir ya da birbirinin ters işaretlisine eşittir. O yüzden x artı 2'yi bir 10'a bir de eksi 10'a eşitlersek x'in bir değeri 8, diğer bir değeri ise eksi 12 gelecektir. X'in alabileceği değerlerin toplamı 8 artı eksi 12'den eksi 4 bulunur. Cevap A şıkkı olur. X ve Y birer tam sayıdır. 3 üzeri 3x artı y eksi 4 eşittir. 5 üzeri 2x eksi y eksi 6 olduğuna göre x kare eksi y kare kaçtır? 3'ün hiçbir tam sayı kuvveti 5'in hiçbir tam sayı kuvvetine eşit olmaz. Ancak üsleri 0 olması durumu hariç. O zaman 3 üzeri 0 5 üzeri 0'a eşit olacaktır. Çünkü her iki tarafta 1 gelecektir. Dolayısıyla üslerin 0 olduğunu bu şekilde tahmin ederiz. 3x artı y eksi 4'ü 0'a, 2x eksi y eksi 6'yı yine 0'a eşitleriz. Birincisinden 3x artı y eşittir 4 geldi. İkincisinden ise 2x eksi y eşittir 6 bulduk. Taraf tarafa topladığımızda artı y eksi y gider. 5x eşittir 10'dan x değeri 2 olarak bulunmuş olur. X 2 ise bu iki denklemden herhangi birinde ben birincisini kullanacağım. X yerine 2 yazdığımızda 3 çarpı 2 artı y eşittir 4 ve buradan 6 geldi bakın karşı tarafa attık. Y eşittir eksi 2 bulduk. O zaman artık x kare eksi y kareyi söyleyebiliriz. 2'nin karesi eksi, eksi 2'nin karesinden 2'nin karesi 4, eksi 2'nin karesi yine 4, 4 eksi 4'ten sonuç 0, cevap E şıkkı olur.
11. soruda x, y ve z birer gerçek sayıdır. 2 üzeri x eşittir 3, 3 üzeri y eşittir 25, 5 üzeri z eşittir 64 olduğuna göre x çarpı y çarpı z kaçtır şeklinde bir soru gelmiş. Birinci eşitlikte 3'ün 2 üzeri x'e eşit olduğunu biliyoruz. O zaman ikinci eşitliği alırsak 3 üzeri y eşittir 25'ti. 3 yerine 2 üzeri x'i de kullanabiliriz. Üzeri y eşittir 25 ve buradan 2 üzeri x çarpı y eşittir 25 gelecektir. Bunu bulduktan sonra üçüncü eşitliğe geçiyoruz. 5 üzeri z eşittir 64 verilmiş. Burada 64 2 üzeri 6'dır. 5 üzeri z'de 5 var ancak biz 25'i bulduk. O yüzden her iki tarafın karesini alalım. Bulduğumuz ifadeyi kullanabiliriz. Üstünde bir de z vardı. Diğer taraf 2 üzeri 6 çarpı 2'den 12 oldu. Bundan dolayı 25 üzeri z eşittir 2 üzeri 6'nın karesi yazalım. 25 üzeri z'yi elde ederken 25 gördüğümüz yere 2 üzeri x, y şeklindeki tabanlar eşit, üstler de birbirine eşit olmalı. Buradan x, y, z çarpımı 12 gelir. Cevap D'dir. 2 üzeri a artı 1 artı 9 üzeri b eşittir 35. 2 üzeri a artı 2 eksi 3 üzeri 2b eşittir 61 olduğuna göre b üzeri a kaçtır? Birinci eşitliği aynen yazalım. 2 üzeri a artı 1 artı 9 üzeri b eşittir 35. İkinci eşitlikte ise 2 üzeri a artı 2 eksi 3'ün karesi 9 olduğu için 9 üzeri b gelir eşittir 61 olur. Taraf tarafa topladığımızda 9 üzeri b'lerin gittiğini söyleyebiliriz. Geriye kalanlar 2 üzeri a artı 1 artı 2 üzeri a artı 2 eşittir. Karşı taraf ise 96 olacaktır. Burada biraz düzenleme yapacağım bakın. Şöyle geçiyorum. 2 üzeri a çarpı 2 artı 2 üzeri a çarpı 2'nin karesi yazıyorum. Eşittir 96. 2 üzeri a parantezinde 2 artı 2'nin karesi geldi. Eşittir 96. Parantezin içi 2 artı 4'ten 6. 6'lar sadeleşir. 2 üzeri a eşittir. Buradan 16 olarak bulunur. 16'da 2 üzeri 4 olduğu için tabanlar eşit bakın üstler de eşit olur. A'nın değeri 4 olarak ortaya çıkacaktır. Şimdi herhangi bir eşitliği alalım. Ben birinci eşitliği alıyorum. 2 üzeri a artı 1 artı 9 üzeri b eşittir 35 eşitliğini kullanıyorum. A'yı 4 bulmuştuk. Yerine yazarsak 2 üzeri 5 oldu. 2 üzeri 5'ten 32 geldi. Artı 9 üzeri b eşittir 35. 32'yi karşı tarafa attığımızda 9 üzeri b eşittir 3 buluruz. 9 3'ün karesi. O zaman bunu 3 üzeri 2b olarak yazarız. Eşittir 3. Tabanlar eşit bakın gizli üssümüz 1 var. O zaman üstler de eşit olacak. 2b eşittir 1'den b'nin değeri 1 bölü 2 olarak bulunacaktır. Bize b üzeri a sorulmuş. Bu durumda b üzeri a 1 bölü 2'nin 4. kuvvetinden 1 bölü 16 olur. Cevap A şıkkıdır.
Bir testi daha tamamladık arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.